Evet, iyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Neden iyi akşamlar dedim size? Çünkü karanlık oldu. Akşam ezanı okundu. Onun için iyi akşamlar dedim. Şimdi yine beyin yakan bir video ile karşınızdayım. Bunu herkes bilir. Bu bir sap. Ama kapı sapı. Niye işe yarar? Bu kapıyı açmaya yarar. Şimdi bir söz vardır. Nedir o söz? Para her kapıyı açar der. Şimdi deneyelim bakalım. Bir yüzük çıkartalım. Kapıyı açıyor mu?
Açmıyor.
Açmıyor değil mi? Tamam. Demek ki denemiş olduk. 100 lira kapıyı açmıyor. Büyükten küçüğe doğru gidiyoruz. 50 lira açıyor mu? O da açmıyor değil mi? 20 lirayla da son bulduralım bakalım. Bu kapıyı açıyor mu? Açmıyor. O zaman neymiş? Para kapı açmazmış. Para her kapıyı açmaz. Kapıyı kim açar? Kolumuz açar.
Açtı, kapattı.
Kapattık. Neymiş? Her duyduğumuza inanmıyoruz. Her şeyin sağlamasını yapıp aklımızı başımıza alıyoruz. Akıl başta durmazsa nerede durur? Ayakta durur.